El yıkamak enfeksiyon hastalıklarından korunmak için en etkili, en basit ve en ucuz yöntemdir. Görünüşte ellerimiz temiz olabilir. Ancak hapşırdığımız zaman, herkesin kullandığı bir kapı koluna dokunduğumuz zaman, örneğin bankamatikten para çekmek için oralara dokunduğumuz zaman ya da toplu taşımda elimizi herhangi bir yere dokunduğumuz zaman gözle göremediğimiz mikroorganizmalar, örneğin bakteri, virüs, parazit dediğimiz mikroorganizmalar elimize bulaşabilir. Bu nedenle sık sık elimizi yıkamamız lazım. El yıkama bir sosyal alışkanlık haline gelmelidir. Özellikle kış dönemlerinde grip gibi, soğuk algınlığı gibi mikroorganizmalar sıklıkla elimizden bulaşır. Bir kişi hapşırdığı zaman mutlaka elini yıkamalıdır. Hapşırma hem virüslerin etrafa saçılmasına hem de elimizin kirlenmesine sebep olabilir. Özellikle toplu yaşanılan kalabalık yerlerde elimizi herhangi bir yere değirdiğimiz zaman el yıkama mutlaka aklımıza gelmelidir. Yıkama işlemi en az 15-20 saniye sürmelidir. Sadece elimizin dış kısmı değil, parmak uçlarımız, avuçlarımız 15-20 saniye boyunca su ve sabunla uygun şekilde yıkanmalıdır. Ondan sonra da durulanmalı ve kurulanmalıdır. Kurulama mümkünse bir kağıt mendille yapılmalıdır. Eğer kurutma alanları varsa, kurutma makineleri varsa orada da kurutmak mümkündür. Bu nedenle tüm toplum, küçük çocuklar, yetişkin insanlar, öğrencilerimiz el yıkamayı hayatlarının ve yaşamlarının bir parçası haline getirmeli. Bu konuda göstereceğimiz titizlikle enfeksiyon hastalıklarından korunmada en etkili yöntemi kullanacağımızı bilmelidir.